Ediyoruz. Şimdi Ordu Milletvekilimiz Sayın Metin Gündoğdu Beyefendi'yi arz ederim. Buyurun Sayın Vekilim.
Çok değerli bakanım, kıymetli milletvekili arkadaşım, değerli il başkanım, Allah hayırlı uğurlu etsin. Milletvekili adaylarımız, belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımız, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, mahalle başkanlarımız, velhasılı AK Parti davasına gönül veren gönül erleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ramazanınız mübarek olsun diyorum. Allah bayramı hep beraber kutlamayı ve bayramdan sonra da 14 Mayıs akşamı burada zaferi kutlamayı Allah bize nasip etsin diyorum. Ben Abdurrahim Karakoç'un bir dizesi vardır. Hiç unutmam. Bir doğrunun imanı bin eğriyi düzeltir. Zulüm Azrail olsa hep hakkı tutacağım. Mukaddes davalarda ölüm bile güzeldir der. Evet, bir dava uğruna yola çıktık. Biz bu dava için gece gündüz demeden koşturmaya devam edeceğiz. Her mikrofonu elime aldığımda milletvekilliği baki değil demişimdir. Ve bu bayrak yarışıdır. Bayrak yarışını bizden sonraki arkadaşlara bırakacağız ve davamızı en iyi yere taşımak için gece gündüz demeden hep birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz dedim. Bu mücadelemizin bugün başını, önderliğini, büyüklüğünü yapan Sayın Bakanımıza aramıza hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz diyorum. Sayın Bakanımızın inşallah Ordu'da onunla beraber çok güzel bir hizmet edeceğiz ilimize ve onun öncülüğünde Ordu için mücadele etmeye devam edeceğiz. Basın kuruluşları daha öncesinden bir şey yazmıştı. Ordu'da bakan istiyoruz demişti. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız bakanımızı bize gönderdi ve inşallah hep birlikte Ordulular olarak biz mücadelemizi vereceğiz ve zaferle sonuçlandıracağız bu işi. Sayın Bakanımızı bakanlığı döneminden itibaren çok iyi tanıdığımız, sevdiğimiz, saydığımız, kıymet verdiğimiz bir bakanımız. Sayın Bakanımız Türkiye'de Milli Eğitim camiası açısından, Milli Eğitim açısından çığır açan çok önemli bir çıraklık eğitim merkezinin, yani bu modeli son dönemde Türkiye'ye kazandırarak Türkiye'de çok önemli bir eğitim alanında büyük bir atılım yapmıştır.
Böyle atılımları yapan Sayın Bakanımızın daha çok anlatacağımız şeyler var ama ben çok da fazla uzatmak istemiyorum. Bu hizmeti Türkiye'de ara eleman yetiştirme hizmetini bize kazandıran Sayın Bakanımızın bugün aramızda olması ve Ordular adına gurur vericidir, mutluluk vericidir. Diğer milletvekili arkadaşlarımızla birlikte hep beraber, hep birlikte 14 Mayıs'ta burada zaferi kutlayacağımızı biz seferle yükümlüyüz. Zaferi Allah'ın takdir edeceğini bilerek yolumuza devam edeceğiz diyorum. Tekrar Sayın Bakanımıza hoş geldiniz diyorum aramıza. Allah hayırlı uğurlu etsin. Son damlamıza kadar, kanımızın son damlasına kadar Cumhurbaşkanımızın arkasında saf tutup inşallah 14 Mayıs akşamı da burada zaferimizi kutlayacağız diyorum. Tekrar Ramazanınız mübarek olsun. Tuttuğunuz oruçlar kabul olsun. Sağ olun.
Biz de değerli